Orta Doğu'nun kapı komşusu bir cumhuriyette kadın olmak nasıl bir durum?
Cumhuriyeti kurarken herhalde Gazi Paşa kadınlara güvenebileceğine inanmış. Bu meseleyi Türkiye'de daha iyi bir yere getireceksek sadece kadınlar konuşarak, sadece kadınlar talep ederek olmaz. Herhalde üç büyüklerin pek çoğunda, hatta Anadolu kulüplerinde bile artık o işin yavaş yavaş kırılmaya başladığını görüyoruz. Bu kurallarla oynamayı reddedebilirsek bütün kadınlar ve yeni bir oyun kurabilirsek bence ikinci yüzyılımız zaten çok parlak olacak. Türkiye'nin bence kadınlar ve kızlar için çok daha parlak bir hale gelecek.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dedi ve 42 yaşını kurdu Cumhuriyet 100 yaşında. Hiç şüphesiz Cumhuriyet'in en büyük kazanımı kadınların sosyal hayatına oldu. 100. yılda Türkiye'yi, Türk kadınını konuşacağız. Gazeteci Doktor Ahu Özyurt. Ahu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan. Çok mutlu oldum burada olmak.
Ben de teşekkür ederim tekrardan. Orta Doğu'nun kapı komşusu bir cumhuriyette kadın olmak nasıl bir durum? Bir yandan savaşlar, kadın haklarının çiğnendiği bir coğrafya var.
Doğru.
Ama biz burada bambaşka bir ülkede yaşıyoruz. Bambaşka bir özgürlük alanında yaşıyoruz bir yandan. Böyle bir realite var. Nasıl bir durum?
Ya, Cumhuriyeti kurarken herhalde Gazi Paşa kadınlara güvenebileceğine inanmış ve birazcık da hakikaten o savaşın içerisinde kadınların aldığı rolü görerek mutlaka belli haklarımız, kazanımlarımız olması gerektiğini kadınların kafasına koymuş. Muhtemelen çok erken başladı bunu düşünmeye. Yani Manastır'daki askeri liseden, Trakya'daki hareketlerinden başladı, ailesinden. Bunu İpek Çalışlar'ın kitabında çok net görürsün. Yani çok kadınların güçlü olduğu bir ailede büyüyor Mustafa Kemal ve onların değişiminin etrafı nasıl değiştirdiğini de çok iyi görüyor. Bütün o savaş cepheler, Suriye'sinden Libya'sına kadar gittiği bütün coğrafyalarda da kadınların zorluğunu, çektiği sıkıntıyı ama güçlenirlerse de yapabileceklerini görüyor. Doğal olarak onu yazıyor bir yere, yani bu yapılacaklar listesinde diyor. Ama zamanlaması tabii onun o şey açısından çok kritik. Yani o dönem açısından kadınlara verilebilecek haklar, o ortamı düşünüyoruz, verilebilecek doğal haklarımız aslında ama o dönem için verilebilecek haklar, kabul edilebilir bazı yasakların kalkması, kıyafet vesaire gibi çok hassas konuları Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınların kendi kararına ve kendi dinamiklerine bırakabilmiş olması bence çok büyük bir farklılık. Bütün coğrafyamızda, yani ben İran'ından Tunus'una kadar bu coğrafyayı gezdim. Pek çoğunun da Atatürk'ü örnek aldığını biliyorum kadın hakları konusunda. Ama yapış şekilleri yanlış olduğu için pek çoğunda çok hızlı geri gidilmiş ya da o kazanımlar kaybedilmiş. Bizim farkımız hem kadın haklarının çok bilincinde olmamız hem de çok canlı bir sivil toplumla bunu Yani işte 8 Mart'larda gece yürüyüşlerinde gaz da yesek, cop da yesek direnmeye ve canlı tutmaya olan borcumuz, inancımız genç kadınların, üniversitelilerin, liselilerin ki ben o yürüyüşlerde hani 8 yaşında kızıyla gelen annelerde gördüm. Küçücük kızların bile haklarının bilincinde ve farkında olması. Bu çok büyük bir farklılık bana göre.
Şimdi ben 30 yaşın üstünde Türkiye'yi seven ve Türkiye için kaygılanıp bir şeyler yapmaya çalışan 4 tane kadınla konuştum. 2 tane soru sordum. Cumhuriyet senin için ne ifade ediyor sorusunu sordum. Cevap, ortak cevap. İki soruya da ortak cevap geldi. Güven dediler. Güven. Yani gerçekten kendilerini güvende hissedebiliyorlarsa bunun tek bir kaynağı var. O da Cumhuriyet. Ahu Özyurt için Cumhuriyet neyi ifade ediyor?
Dört tane hemcinsinin söylediğine ek yapayım. Kendine güven. Yani fiziksel güven, güvende olma hali, bunların hepsi o şeyin içine de girer. İlginçtir, bizde bunlar mesela tek bir kelime. Batı'da bunlar için farklı kelimeler var. Yani self-confidence'la security farklı kelimeler. Ama biz bunların hepsinin tek bir kelimede söyleyebiliyoruz ve belki de aslında semantik olarak da tek bir kelime olması gerekiyor. Benim için Cumhuriyet kendine güven, kendine inanç ve yapabilme kabiliyetini bilmek.
İkinci sorum da şuydu. Orta Doğu'nun hemen yanında aslında kadın olmak ve sosyal hayatta bu kimlikle var olabilmekti. Orada da gelen cevapların yine ortak noktaları şuydu. Erkeğin başarılı olması yetiyor ama kadın çok başarılı olmak zorunda.
Doğru.
Yani o cam tavanlar ve mücadele ederken kadına biçilen roller aslında hayatını zaten zor olan bir hayat var.
Doğru. Doğru.
Onu daha da zorlaştırıyor. 100. yılda hala bunu konuşuyor olmak, hala bu noktada olmamız Cumhuriyeti yanlış anladığımızı mı gösteriyor yoksa gerçekten bazı şeyler için vakte mi ihtiyaç var?
Bence yanlış anlamıyoruz. Zaman zaman dünyadaki konjonktürden de kaynaklanan geriye kaymalar oluyor. Kadın hareketlerinde de, sosyal hareketlerinde de zaman zaman hızla yükselen dalgalar oluyor. Feminist teorilerde işte Me Too hareketleri falan. Bunlar çok flash şeyler gibi basında yer alsa, literatüre girse bile zaman zaman kadın hareketini geriye itebiliyor. İşte taciz meselesine odaklanmak mesela kadınların kariyerdeki yükselişlerini zaman zaman geriye kaydırabiliyor. Bence asıl olan gözümüzü diktiğimiz noktadan çekmememiz, yani hakikaten gözünüzü toptan ayırmayın derler İngilizce'de.
Hı hı.
Hakikaten toptan ayırmamamız gerekiyor. Voleybolcu kızlar gibi neredeyse. Başka hiçbir şeyle ilgilenmemek, tribünden bağıranlar, içeriye bir şey atanlar, hakemin elindeki bir şey, bunların hiçbirisine takılmadan hakikaten gözümüzü muasır medeniyet için hep o topta tutmamız gerekiyor.
Şimdi oyundan örnek verdiniz.
Evet.
Galatasaray'da görev aldınız.
Evet.
Ve futbol ağırlıklı bir spor anlayışı var Türkiye'de ne yazık ki.
Doğru.
Yani bunu aşamadık hala. Ve bir kadın olarak diye lafa girmek istemiyorum.
Yok.
Aslında bunu cinsiyet bağımsız yapabiliyor olmamız gerekiyor. Yapabilen bir ülke olmamız gerekiyor. Ama ben yine o kalıbı istemesem de kullanacağım. Bir kadın olarak Galatasaray gibi Türkiye'nin en büyük kulüplerinden birine görev aldınız ve erkek oyunu oynanıyor. Böyle bir algı var.
Başka branşlar da var, itiraf ederim.
Evet ama yani amiral gemisi futbol.
Doğru.
Orada yaşadığınız zorluklarda size bir ön yargı, sadece kulüp içinde değil, genel olarak böyle bir sektörde, o camiada, spor dünyasında öyle bir karşılaştığınız bir durum oldu mu?
Ya ilginçtir Serkan. Mesela ben herhalde üç büyüklerin pek çoğunda, hatta Anadolu kulüplerinde bile artık o işin yavaş yavaş kırılmaya başladığını görüyorum. Yani kadın yönetici futbol camiası, futbol sektörü için bir anomali değil. Bunda muhtemelen yayıncı kuruluşlarda görev alan kadın sunucu arkadaşlarımız, kadın yorumcu spor yazarlarının varlığı çok büyük değişken. Yani göz alışınca, kulak sesi alışınca evet bir kadın maç anlatabilir, sahada hakemlik yapabilir ve kulüp yönetiminde de yer alabilir. Bu spor camiası çok uluslararası hayatla muhatap olduğu için burada daha kolay, daha çabuk esniyor ve adapte oluyor. Evet, yani itiraf edelim, oyunun bir hani oğlan oyunu, kendi aralarında itiş kakışlı bir oyun olmasının verdiği bazen küfürlü, bazen şeyli, kabul etmediğimiz bir havası var. Ama iş arkada karara geldiğinde, hani o boardroom dediğimiz yönetim kurullarında artık Türk takımlarının büyük ölçüde uluslararası liglerde verdiği mücadele nedeniyle uluslararası paraya ulaşma konusundaki yeni kurallar gereği de daha eşitlikçi bir yola girdiğini söylemem mümkün. Yani ben zorluk çekmedim çünkü Galatasaray Kulübü'nün yani stadın altında çalışan kadın arkadaşlarımız vardı. İşte takımın lojistiğinden kıyafetlerine, Florya'daki antrenman salonlarından yemeklerine, diyetisyenlerden fizyoterapistlere kadar Galatasaray'ın her kademesinde mutlaka kadınlar vardır. Ki eminim Fenerbahçe, Beşiktaş'ta da var.
Kadınlara karşı pozitif ayrımcılık yapıyor. Mesela her şirkette belli bir oranda kadın çalışan hedefi var. Bunun normalleşmesi çok fazla zaman alacak mı? Yani çünkü bu da aslında bir ayrımcılığa yol açıyor.
Biraz.
Yani çünkü kadın çalıştırmamız gerekiyor denip kadrolar dolduruluyor ve eşit işe eşit ücret verilmiyor.
Doğru. Doğru.
Bu da çok büyük bir handikap.
Doğru.
Bunu nasıl aşacağız? Bu nasıl kırılacak? Bu ne zaman normalleşecek? Ne yaparsak kadın çalışan zorunluluğu veya işte kadroların kadınlarla doldurulması diyelim. Çünkü öyle bir durum oluşuyor ne yazık ki. Bunu kırmak için sizce ne yapmak gerekiyor muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak için?
Ya belki hakikaten şimdi ben TÜSİAD'ın toplumsal cinsiyet eşitliği grubunun içindeyim. Orada geçen hafta da bir rapor tartıştık. Yavaş yavaş yönetim kurullarına kota şeyi gelmeye başladı. O tabii çok tepe.
Yani oraya girecek kadın sayısı da belli, pek çoğu da rahatça artık hani kabul görmüş durumdalar. Daha çok girmeli, aile şirketlerine özellikle. Ama aşağıdaki istihdam meselesinde kadınlar ve genç kızlar olarak bizim yapmamız gereken ödevler var. Bir, yani bütün okullara gittiğimde bunu söylüyorum. Yabancı dil, matematik ve temel bilimler olan ilişkinizi mutlaka kuvvetli tutun. Kız ya da erkek çocuklar fark etmez ama kız çocukların birazcık daha fazla çalışması gerekecek o iş için. Çünkü genel bir kalıp yargı var. İşte hani matematik ve fen bilimleriyle kızlar ilgili değil. Bir dünyada ta Obama'dan beri giden bir STEM şeyi var. Yani STEM alanına kızları daha çok sokmak için mutlaka yatırım yapın. Dünyada trend halinde bu. Bizde de var. Bizde biraz temel eğitimde gerilediğimiz için aşağıdaki havuz küçülüyor.
Hı hı.
Ve onu da söylediğin gibi hani rakamlarla dolduralım, oraya ne olursa bir kadın koyalım. Bir noktada şirketler de bunu istemiyor, zorlanıyor.
Evet.
En büyük şirketlerde bile ya ben hani aslında evet onu oraya oturtuyorum ama şunu alsam belki çok daha iyi yaparım, daha karlı olurum, daha verimli olurum diyebiliyorlar. Yönetimlerin eline olabildiğince geniş kadın çalışan ve yöneten portföyü vermek lazım.
Hı hı.
Ama bunları da benim hem baştan beri söylediğim bu meseleyi Türkiye'de daha iyi bir yere getireceksek sadece kadınlar konuşarak, sadece kadınlar talep ederek olmaz.
Hı hı.
Mutlaka erkeklerin de masada bulunması ve hani dün gene TÜSİAD'da çok konuştuğumuz babalık iznini sonuna kadar kullansınlar istiyoruz. Bazı şirketler bunu veriyor, babalar istemiyor. Ya ben evde şimdi çocuğuma bakacağım, aman gitmeyeyim ben burada çalışayım veya 3 gün geri kalırsam ortamdaki accountlarımı kaybederim diyenler var.
Evet.
O güvenceyi erkeğe de vermek lazım. Ya git 6 ay çocuğunla, eşinle vakit geçir. Döndüğünde kaldığın yerden devam edeceksin. Veya son 3 ayını hibrit çalış. Nasıl yapmak istiyorsan. Hani erkeğin üzerindeki yükü de hafifletmek bizim görevimiz bu ülkede.
Bir yandan da şöyle bir durum var. Erkek ev işlerine kadına yardımcı oluyor mu, olmuyor mu? Yani yardım etmek. Ev işleri kadının asli görevi. Erkek lütfetti ve evde kadına yardım etti.
Mi?
Hani puanları bunun üzerinden alıyor Türkiye'de erkekler. Evet, erkeklerin elini rahatlatmak gerekiyor ama erkeklerin eli biraz fazla mı rahat?
Doğru.
Biraz erkekleri konuşalım. <laughs>
Ya yani önyargılı davranmayalım. Tamam, biraz belki daha katılımcı olabilirler, sahiplenici olabilirler. Onlara da kolaylaştırmak lazım bir yığın alanı. Ama yetiştirildikleri bir hayat var ve o evde çocukken gördükleri bazı yargılar var. Şimdi bunun tamamen 180 derece dışında bir hayatın içine bir kadın da bir erkeği de koysanız hakikaten çiçek nasıl solarsa onlar da soluyor ya da sertleşiyorlar, zorlanıyorlar, yürütememeye başlıyorlar.
Hı hı.
Bu bir geçiş ve birbirini anlama süreci ve burada erkeklerin de işini kolaylaştıracak olan yine kadınlar, erkeklerin kendi arkadaşları, çevreleri, çalışma ortamları ve aileler tabii, yani yetiştikleri ailelerin de Oğullarını ve kızlarını o hayatların içinde destekleyici ve özgür bırakıcı olması gerekiyor. O yani hakikaten tepeden bir vıdı vıdı edenler olduğu sürece erkeklerin mutlu olabilmesi mümkün değil. Erkekler mutlu değilse kadınlar da olamaz. Tersi de geçerli. Aynı şekilde.
Doğru. Doğru. Karşılıklı o. Yani bir iletişim sonuçta yani.
Evet. Tabii.
Siz deprem bölgesine gittiniz. Orada tabii büyük bir trajedi hala devam ediyor.
Devam ediyor.
Üzerinden aylar geçti, neredeyse bir yıl geçecek. Ve orada kız çocuklarıyla aslında beraberdiniz. Hani kız çocukların hayatlarını normalleştirmeye çalıştınız, iyileştirmeye çalıştınız.
İyileştirmeye
Oradaki fark nasıl ve kız çocukların durumu nasıl? Gerçekten iyileşebilecekler mi? İyileşme var mı?
Ben 99, şimdi yaşımız ortaya çıkıyor ama ben 99 depreminde muhabirdim sahada. Tabii çok daha naif, iletişimin çok daha dar olduğu bir Türkiye'ydi. Bu depremin ölçeği çok büyük. Kapsadığı yıkım çok geniş. Ama aynı zamanda sivil toplumun ve kamunun harekete geçebilme kabiliyeti de çok ilerlemiş gördüğümüz kadar. Yine de büyük, yine de yapılması gereken çok iş var. Herkes bir şekilde kendini bir yerden toparlıyor ve mesela toplu göç görmüyoruz. Malatya'dan yaşayanlar bir 6 aylığına Ankara'ya geldiler ama geri dönüyorlar. Çünkü toprak, yani o bölgenin halkı toprağına çok bağlı, komşusuna bağlı, kısmını arıyor, akrabasını merak ediyor, mutlaka geri dönmek istiyor yerine.
Evet.
Bu çok büyük bir şans ve devlet kamu kaynaklarını birazcık daha oraya doğru kanalize etse ve adil kanalize etse. Yani bazı şehirler görüyoruz. Hani Fatma Şahin'i de çok severim ama Gaziantep yeniden neredeyse inşa oluyor. Halbuki yıkımın büyük bir kısmı başka şehirlerde.
Evet.
Birazcık daha adil dağıtılsa kaynaklar ve iyi bir şehir planlaması yapılsa, hakikaten Avrupa'daki kasabalar, köyler gibi modeller, her şeyi bir şehrin etrafına toplamak yerine 3'er kilometre, 5'er kilometre uzakta uydu mahalleler, uydu kasabalar yaratılabilse ki bunu yapabilmek için en büyük fırsat şimdi. Bence yeniden hayat orada bambaşka bir şekilde o mümbit topraklarda yeniden yeşerecek. Benim çalıştığım Suna'nın Kızları o bölgeye öncelikli olarak gitmek niyetinde değildik. Depremden sonra çocuk yaşam merkezleri kurarak çocuklara güvenli alanlar yaratalım dedik. Konteyner kentlerin içerisinde 4'er konteynerden oluşan böyle hani mega bloklar şeklinde güvenli alanlar yarattık. İçinde de sessiz oda var, faaliyet odası var, çok amaçlı salon var. Onlar kullanıyor. Onlar karar veriyorlar ne yapacaklarına. Bir 10 günlük açılış programına geliyorlar. Bayağı hazırlık sınıfı gibi. Sonra geliyor diyor ki ben bugün mandala boyayacağım. Oraya yazıyor. Veya ben geliyorum tablette çalışacağım. Ertesi gün ben hip hop atölyesi istiyorum diyor. Yani çocukların talepleri, istekleri ve ihtiyaçları ölçüsünde şekillendiriyoruz. Rakam çok büyük değil. Daha binlerce çocukla çalışmıyoruz ama çalıştığımız alanı büyütüyoruz. İki şehirden 5 şehire çıkacağız. Yani 5 merkeze çıkacağız. Ve çocuklardaki değişimi, iyileşmeyi, Tamamen travmalarını, korkularını attıklarını söyleyemeyiz ama bir başka şeyi inşa edebilmenin umudunu görüyoruz. Yeniden bir hayat, yeni bir umut. Bir tane kızlarımızdan bir tanesi sadece o sessiz odayı kullanarak üniversiteyi kazandı ve çok da mutlu olduk.
Ne kadar güzel.
Biz 12-18 yaş grubunda çalışıyoruz. Hiç de söylemedi. Geldi sessiz sedasız çalıştı orada ve şimdi bir üniversitede okuyor ve çok mutluyuz. Diğerleri de ne okurlarsa, ne yapmak isterlerse, barista mı olmak istiyorlar, çiçekçi mi olmak istiyorlar, aşçı mı olmak istiyorlar? Kız ya da oğlan fark etmez. O merkezleri oğlan çocuklar da kullanıyor bu arada. Onun kabiliyetine ve imkanına kendilerince sahip olsunlar. Öğrenebilme, ulaşabilme, deneyebilme, kendilerini test edebilme imkanına sahip olsunlar istiyoruz. Keşke daha çok olsak, keşke hep beraber yapabilsek böyle şeyler ama inşallah yavaş yavaş daha çok olacağız.
İnşallah. 2023 yılındayız. Cumhuriyet'in 100. yılı.
Rüyacığım.
Ama bahsettiğiniz hikaye hala da kız çocuklarının, özellikle kız çocuklarının, kadınların bir desteğe, bir yardıma ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Bunu ne zaman normalleştireceğiz? Kız çocuklarını ve kadınları yardıma muhtaç ya da yardıma ihtiyaç duyan bireyler olmaktan ne zaman nasıl çıkartabileceğiz?
Değil. Çıkartacağız. Şimdi 100 yıl bir defa kolay bir şey değil. Etrafımızdaki ülkelere baktığımızda bizim kadar çalkantılar, siyasi çalkantılar, zorluklar yaşayıp 100 yıl durabilen çok yok, itiraf edelim ki. Yani hani Soğuk Savaşı ve büyük kuzeyimizdeki şeyi kenara koymazsak Türkiye çok zorlanıyor yani ve bu coğrafyanın da belki de şeyi, mirası bu bize. Çok önemli bir toprak parçası üzerindeyiz. Ve bizim her şeyde, yani buna belki mistik anlamlar da yükleyebilirsiniz ama bütün bu medeniyetler arenasında bu toprağın gücünün kadınlardan geldiğini giderek daha fazla görüyoruz. Bu arkeolojik kazılardan çıkıyor.
Evet.
Hani buna şey diyebilirsiniz, olur mu canım işte 3 tane kadın heykeli çıktı diye burada kadın medeniyeti var mı diye diyebiliriz. Çünkü bu tamamen hayatla bağlantılı bir şey. Toprakla, üretmekle, tarımla, suyla, doğayla bağlantılı bir şey. Onun için her seferinde hayran kalıyorum. Atatürk'ün ve Misak-ı Milli'nin çizildiği harita bu bölgenin belki de en bereketli, en olağanüstü faunasına, florasına ve rüzgar ve su şeyine sahip. Yani hakikaten bulunamayacak bir zenginlikte bir toprağın üzerindeyiz ve bunu koruma, kollama görevi de bana göre kadınlara ve kız çocuklarına verilmiş durumda.
Yani şöyle mesela Kuzey Ege'den güneyine kadar, Güneydoğu'ya gidiyorsunuz, orada bambaşka hikayeler var. Ve dediğiniz gibi kadınların eli çok değmiş, kadın var etmiş, kadın yaşatmış ve kadın büyütmüş. Yani bu 2000 yıl önce de böyleydi.
Doğru. Böyleymiş.
Bugün de böyle bence.
Evet.
Ve önümüzde yepyeni bir yüzyıl var.
Yüzyıl. Evet.
Sizin Türkiye'nin yeni yüzyılı öngörünüz nedir? Kadınların daha faal mi yoksa kadınların biraz daha içine dönük olacağı bir yüzyıl mı olacak? Nasıl bir yüzyıl bekliyorsunuz?
Şimdi bence özellikle bu son 15-20 yıldır yaşadığımız hayat tarzı, sekülerlik, muhafazakar, kadınlar bu kavgayı bana göre kafalarında bitirdiler. Yani burada artık omuz omuzayız. Kadınların kendi hakları, kendi istekleri, kendi öncelikleri, televizyon dizilerinde bile görüyoruz. Yan yanalar artık. Kaygıları birlikte, çözümleri birlikte. Bu bana göre çok büyük bir şans ve büyük bir soluk. Oyunu mevcut müesses kafa yapısı ya da maskülen ya da işte neyse, patriarkal ne dersen. O kurallarla oynamayı reddedebilirsek bütün kadınlar ve yeni bir oyun kurabilirsek bence ikinci yüzyılımız zaten çok parlak olacak. Türkiye'nin bence kadınlar ve kızlar için çok daha parlak bir hale gelecek.
Aslında Anadolu'nun böyle bir tarafı var. Yani eşiyle, çocuğuyla, işte aslında akrabasıyla gurur duyan, onurlanan bir tarafı var ama son yıllarda bir şey vardır ya böyle Anadolu irfanı aslında o kadar da abarttığımız kadar değilmiş. İnsanlar birbirinin başarısızlığı için mücadele ediyor.
Biraz var.
Ya çok zorlu bir coğrafya.
Zor.
Yani yapılacak çok şey var ve eldeki imkanlar da aslında yani bir avuç gönüllüden mi ibaretsiniz yoksa göründüğünüzden daha mı kalabalıksınız?
Ya işte orada halkayı bu İstanbul'da oturduğumuz yerden büyütmek olmuyor. Oradaki şeyde hakikaten yereldeki hani caminin imamını da, mahalle muhtarını da ikna edeceksin ki ya biz bir şey, çocukları yoldan çıkartmıyoruz. Bakın bir rahat olun. Annelere diyeceğiz ki genelde oluyor tabii yani.
Ha böyle bir önyargı var değil mi?
Böyle belli bir yaştan sonra okuyorlarsa bunlar büyük şehre gidecekler, yoldan çıkacaklar, dizilerde ne görüyorlarsa onu isteyecekler. Var bu kaygılar, anlaşılabilir kaygılar. Çünkü yalan değil bir kısmı. Hakikaten büyük şehire yerleşen kızların, üniversite okumaya gelen kızların bile çok büyük sıkıntılar çektiğini biliyoruz. En büyük ağ aslında burada tutmak lazım. Ama oradaki anneyi babayı da anlayıp, yani hani ben ki Bursa'da büyüdüm, beni bile babam üniversiteden önce başka şehre gidemezsin demişti. Şimdi oradaki çocukları bir gecede kalkıp İstanbul'a yerleşeceklerini, Konya'ya okumaya gideceklerini, yatılı bölge okullarında okuyacaklarını ailelere inandırabilmek, bunun güvenli iyi bir şey olduğunu söyleyebilmek için ısrarcı ama dayatmacı değil, geleneklerine, adetlerine ve hayat tarzlarına saygı göstererek ve şeyle yani sürdürülebilir diyoruz ama o değil yani süreklilikle, persistency diye bir kelime var İngilizce'de. Yani hani inatla ve ısrarla, direnerek ve sakince ikna ederek, halkayı büyüterek, genişleyerek gitmek lazım.
Peki Cumhuriyet tarihinin gördüğü en başarılı takım Kadın voleybol takımı.
En kuvvetli takım. Evet. O kızların oraya gelmesi 20 sene sürmüş. Biz sponsor şirketleriyle de görüşüyoruz. Hepsinin söylediği biz Voleybol Federasyonu'na 20 yıldır sponsorluk yapıyoruz diyen markalar var ve bu önemli bir şey. Yani ısrar, hani seneye ne yaptınız, kaç şey madalya aldınız diye hesap tutan ve hızlı çabuk sonuç isteyenler bir kenarda, bir yandan da ya biz bu meseleye kafamızı koyduk, kaybedecek bir şeyimiz yok, yürüyün diyenler var. Bu biraz işte Atatürk'ün planlaması yani. Hakikaten evet bu iş kazanılırsa şu kadar zamanda kazanılır, bu savaş burada kazanılır. Onun planlaması gibi düşünmek lazım hikayeyi. Voleybolcu kızlar deprem bölgesi dahil, en muhafazakar şehirler dahil çok büyük bir kalıbı kırdılar. Her yerde, bila istisna her köyde, kasabada voleybol ağı isteniyor bizden, voleybol topu isteniyor, başka sivil toplum kuruluşlarından böyle.
Şahaneymiş.
Ve sadece onunla kalmıyorlar. Mesela konteynerler arasında kızlar futbol oynuyorlar. Bizim Urfalı kızlar da çok iyi futbol oynuyor.
Öyle mi?
Çok iyi futbol oynuyorlar.
Ya çok mutlu oldum gerçekten.
Ve bu çok doğal bir şey. Biz bilmiyorduk çünkü.
Medyada yer almadığı için bu tip konular çok böyle uzak kaldığı için, daha önemli konularımız olduğu için böyle bu başarı hikayelerini...
Evet. Yani yani öyle oryantalist bakışla ya işte orada da kızlar futbol. Yo, onların hayatının bir parçası. Çünkü gördükleri şey bir, hani maç izliyorlar.
Hı hı.
Köydeki erkekler de maç izliyor, onlar da maç izliyorlar. Oyuncuları biliyorlar, tezahüratları biliyorlar ve oynamak fırsatları olduğunda da kendi aralarında çok iyi oynuyorlar. Yani biz çocukken futbol oynamak kızlar için ayıptı. İşte bacaklarınız çarpılır, şöyle kötü olursun.
Hı hı hı.
Hiç öyle bir şeyleri yok, takıntıları yok. Gelişine vuruyorlar, her şekilde oynuyorlar. Çok da keyifliler. Onun için sporu ve özellikle voleybolu kadın hareketinin itici gücü olarak görüyoruz. Ha bu bir şey özgürleşme hareketi değildir. Onlar da çok kan, ter, gözyaşı var o kızlarda, ben biliyorum. Sakatlıklar var, uykusuz geceler var, emek var. O bariyere geldiklerinde birdenbire bir ego, bir yükselme hırsı, bir ben daha iyi ne olabilirim şeyi takım ruhunu bozabiliyor. Kızlarda gördüğüm benim o yok. Ve biz beraber güçlüyüz diyorlar. Biz omuz omuza iyiyiz diyorlar. Türkiye'nin en iyi futbol kulüpleri, takımları işte 12 Deva'dan baskette, A milli takım futbolda o noktayı ya böyle değdikten sonra paramparça oldular ve geriledik. İki branşta da.
Evet.
Ve sonra geri gelmek çok uzun zaman alıyor. Şimdi burada bu istikrarı aşağıdan gelen çok kuvvetli bir genç kızlar, her yerde, her ilde voleybol oynayan kızlar, meraklıları, keyfine oynayanlar, profesyonel olmak isteyenler, Eczacıbaşı gibi yıllarını, 20-30 yıllarını bu işe vermiş kulüpler olduğu sürece bence hem o branş hem Türkiye'deki kadın voleybolu çok sağlam yerde duruyor.
Güzel. Son sorum.
Buyurun.
Evet, başarı hikayesi var.
Sizin sahada yaptığınız çalışmalar var. Kız çocukları daha özgüvenli geliyor, daha yeniliğe açık bir jenerasyon geliyor.
Doğru.
Ama şöyle bir problemimiz var. Düzensiz göç. Ve bu göç, düzensiz göç en fazla kadınların sosyal hayatını baltalıyor, kısıtlıyor ve çok uç noktalara giden tacizler ve saldırılara maruz kalıyorlar.
Doğru. Doğru.
Tabii ki bunun sihirli bir değnek yok ve bunu hemen bir günde çözemeyeceğiz ama ne yapmak gerekiyor? Kadınlar kendini nasıl koruyacaklar? Ya da buna daha mı bir devlet politikası geliştirmek gerekiyor? Kadınlar sokakta nasıl daha rahat yürüyebilir Türkiye'de?
Yani göç edenlerin coğrafyasında bizler de göç ettik öyle düşünürsek. Şimdi çok kuvvetli yerdeki insanların Almanya'da işçilik yapmış anneleri babaları da zaman zaman oraya yerleştiklerinde oradaki hayatı yadırgadılar. Ama hani bizim toplumumuz biraz daha utangaçtır. Başını kaldırıp bakmaz. Hani başını çevirir döner gider vesaire. Maruz kaldığımız dalgada pek o yoktu. Bir Asya ve Arap ülkelerinden gelen ağırlıklı erkek göçmen ama hepsini de şey etmeyelim. Çünkü kadın göçmenler de var ve onların çektiği sıkıntılar daha katmerli Suriye Savaşı sonrasında. Bence devlet bu meselenin kritikleştiğinin farkında ve doğru tedbirleri almak için de özellikle emniyet, İçişleri dikkatli operasyonlar yapmaya başladı. Çünkü bu iş bir noktada hem demografik bir risk, bir noktada güvenlik riski, şehirlerimizin güvenliği için bir risk. Kadınlar Türkiye'de şeydir yani içgüdüleri kuvvetlidir, birbirlerine dayanırlar, güvenli olmayan alanlara birbirlerine haber verirler. Yani öyle bir network var. Tehlikeyi gördüğümüz zaman nerede duracağımızı biz biliriz Türkiye'de kadınlar olarak. Genelde kadınlar bilir ama Türkiye'dekiler özellikle bu konuda şeyli hani artık.
Kasları gelişmiş yani böyle.
Evet. Yani zekaları, instinktleri falan çok kuvvetli. Bazı mahallelere bazı saatlerde girilmeyeceğini her sosyoekonomik seviyeden kadın kabul eder ve bilir. Ha bu o alanlardan çekilmekse bu biraz evet can sıkıcı bir şey. Yani hani kendimizden taviz vermeye başlıyorsak evet sıkıcı ama bence bir noktada devletin eli hissediliyor. Polis ve emniyet kendini daha çok gösteriyor ve bunun etkisini de sokaklarda yavaş yavaş görüyoruz. İstanbul'da biraz daha belki az ama başka şehirlerde yavaş yavaş görülüyor gibi geliyor.
Çok teşekkür ederim. Bu röportaj benim için ayrıca önemli. Daha 20'li yaşların başındayken beraber çalışıyorduk.
Ay, çok büyük keyifti.
Bugün bize beraber röportaj yapma fırsatını tanıyan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm arkadaşlarına teşekkür ederek röportajı tamamlıyorum. Tekrardan teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. 100. yıl kutlu olsun.